Evet dostlarım, yepyeni bir G T A beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bakın yukarıdan... Ananı satayım, ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Allah'ım delireceğim, kaç! İşte tam olarak sorun bu dostlarım. Şu anda evimde bir sürü insan var ve bana saldırmak için hazırda bekliyorlar. Oğlum ne oluyor lan? Ben ne yaptım size gençler? Şuraya bakın dostlarım, evin içinde yüz tane insan var, dur. Oğlum yürüye gidin evimden lan, çıkın bak vururum. Bak vururum. Dostlarım sabah uyandım, bakın evimden bir sürü sesler geldi ve şu anda insanlar evime saldırıyor. Ne oluyor bak bak bak, bir tane geliyor bak, herkes evime saldırıyor. Ne oluyor lan? Oğlum yürüyün gidin. Oğlum yürüyün gidin, manyak mısınız siz? Hayır sakın, elinde şey var. İngiliz anahtarı var elinde. Oğlum lan yürüyün gidin lan. Allah! Dostlarım geliyorlar, dur. Kardeş. Kardeş gidin. Niye böyle oluyor şu an bilmiyorum dostlarım. Bakın sabah Franklin'de uyandım ve şu anda evime yüz tane insan saldırıyor. Lan yürü gidin. Allah vuruyor. Dombili yürü git. Yürü git sen de. Sen de yürü git. Dombili yavaş vur. Dombili yavaş vur diyoruz lan. Abi felaket geliyorlar. Oğlum buradan bu kadar insan nereden geliyor? Çıldıracağım. Yeni bir video hoş geldiniz dostlarım. Şu anki problemimiz tamamen bu insanların nereden geldiği ve bana niye saldırdıkları. Hiçbir şey anlamadım şu an. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin evimden. Abi neler oluyor, çıldıracağım bak, sabah uyuyordum ben. Anlatayım size olanları. Sabah uyuyordum dostlarım, bir anda evimin dışından sesler gelmeye başladı. Bağırma sesleri gelmeye başladı. Ve insanlar bana saldırmaya başladı. Şu an niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Bu insanlar nereden geldi, kimin kime üyeler, ne için bana saldırıyorlar bilmiyorum. Abi atla arabaya çabuk. Şehirde yine bir gariplikler mi var lan acaba? Önceki bölüm biliyorsunuz ki dostlarım böyle şehirde nükleer bir patlama falan olmuştu ama sonra onun rüya olduğu ortaya çıkmıştı. Dün yayınladığım videoyu da izleyin. Şehirde böyle kimse kalmamıştı dostlarım. Garip garip şeyler olmuştu. Acaba bu sefer ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamıyorum vallahi. Bir dakika bir şehre inelim. Bu kadar insan evime nereden geldiğini bilmiyorum. Bu arada videoma hoş geldiniz. Giriş yapamadım. Sizler de videoya mutlaka like bırakmayı, like tuşunu kırmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bakın eğer kanalıma abone olup videoma like bırakırsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bunları yapın yani. Oğlum insanlar nereye gidiyor? Baba bak. Oğlum insanlarda da bir gariplik var. Ne oluyor lan? Bakın insanlar sürekli kaçıyor dostlarım. Farkında mısınız? Vallahi insanlar kaçıyor. Bir dakika, nereye kaçıyorsunuz? Hocam nereye kaçıyorsunuz hocam? Hey! Millet bir yere kaçıyor, ben anlamadım. Gençler nereye kaçıyorsunuz? Alo! Nereye kaçıyorsunuz? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bak işinize gidin beyler, bak silahımı çıkarırım, kaçın, yürüyün gidin lan. Oğlum bunlar da bana saldırmaya çalışıyor. Bir dakika, şehirdeki herkes yani bana mı saldırıyor? Haritaya bakın, bir tane kırmızı ikon var. Bak bazı, kimisi benden kaçıyor dostlarım, kimisi bana saldırmaya çalışıyor. Oğlum ne oluyor ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım dostlarım. Bak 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 arkada adam var. Gör, gör, gördünüz mü? Sa- saldıracaktı, kaçtı en sonunda. Bak bu da kaçıyor şu an. Nereye kaçıyorsun lan, dur. Bak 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 bak. Bak dostlarım bak bak bak. Oğlum ne oluyor? Abi senin benden derdin ne? Niye bana saldırıyorsun?
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Abi abi dur ölmeyeceğim. Abi dur ölmeyeceğim. Abi dur ölmeyeceğim, bekle. Allah! Oh çok iyi oldu sana, geber. Abi ben ölmek istemiyorum, ne oluyor ya? Sen niye bana saldırıyorsun abi, ne oldu?
Öleceksin, öleceksin.
Ben niye ölüyorum abi, ben anlamadım. Beni niye öldürüyorsunuz ya? Beni niye öldürüyorsunuz lan siz? Abi ben niye böyle bir şey oldu anlamadım dostlarım. Bakın sevdiklerimin, tanıdıklarımın yanına gitmek istiyorum. Şu an benim bir şekilde bir destek yardım almam lazım. Şehirdeki herkes şu an bana saldırıyor. Evimi bile bulmuşlar. Yani önüme çıkan insanlar random insanlar. Bazıları benden kaçıyor, bazıları bana saldırıyor. Baba bak dövüşmeyi de biliyor bak.
Yersin yumruğu kafana. Sen niye bana saldırıyorsun abi? Söyle bakayım. Sen niye bana saldırıyorsun? Sen Franklin Clinton'a saldırmayın cesaretin yetiyor mu lan senin?
Ben herkese saldırırım.
Oh! Abi tam sen herkese saldırmışsın gerçekten. Ne oldu? Silah çıkarınca kaçıyorsunuz. Ne oldu lan ha? Silah çıkarınca direkt kaçacağını şaşırdınız. Şu an şehirde bir kaos hakim. Bir dakika önce dostlarım ben bir Lamar'ın yanına gideceğim. Lamar benim en yakın arkadaşım biliyorsunuz ki. Ve hani Lamar da bana saldırıyorsa ben öleyim yani artık. İnşallah Lamar bana saldırmıyordur. Hani Lamar'ın yanına gidin dostlarım, en azından Lamar'a şey diyebilirim. Ya Lamar böyle böyle bir sıkıntım var. Sürekli herkes bana saldırıyor. Bunu çözmemiz lazım falan derim dostlarım. Herkesin bana saldırmasının sebebini anlayamıyorum. Geçen bölüm bir tane Omega diye bir adamla tanışmıştık. Hatırlıyor musunuz? Ekranda görüyorsunuz bakın şu anda fotoğrafını, videosunu. Bu Omega dostlarım benim rüyalarıma falan giriyor. Acaba şu anda mı bir rüya görüyorum? Bakın şu an bana buradan kim saldırıyor? Bak bak orta parmak yapıyorlar dostlarım. Baba orta parmak yapıyorum. Öküz! Lan sen kime orta parmak yapıyorsun? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Kim kime ortak orta parmak yapıyor gösteririm gününüzü. Acaba bu Omega'nın işi mi? Acaba ben bir rüya mı görüyorum? O deli Omega, manyak bir Omega var dostlarım. Geçen bölüm bana rüya gördürtmüştü. Böyle insanların hepsi yok olmuştu. Bir anda Los Santos'a nükleer bombalar yağıyordu. Ekranda görüyorsunuz görüntüleri geçen bölüm. Mutlaka bakın izleyin. Yorumlara sabitleyeceğim linkini. Mutlaka izleyin. Onunla alakalı bir şey olabilir mi? Acaba hala rüya mı görüyorum diye düşünmeye başladım şu an. Bir dakika hızlıca bir Lamar'ın yanına gideceğim abi. Şu an bana kimse saldırmıyorken. Abi direkt bir Lamar'ın yanına gideceğim. Bak buradaki insanlar bana saldırmıyor farkındaysanız bak. Bak buradaki insanlar sadece benden kaçıyorlar. Oğlum ben neyin günah keçisi miyim? Benden niye kaçıyorsunuz lan siz? Lamar! Dur Lamar'ın evine geldim, bekleyin. Lamar neredesin? Lan Lamar! Lamar sende mi kal? Elinde bıçakla saldırıyor. Lan Lamar da mı bana saldıracak? Lamar senin de Allah belanı versin, tamam mı lan? Dayı da saldırıyor bana. Oğlum bunlar bana neden saldırıyor? Lan silahlarım nereye gitti? Hayır. Dostlarım silahlarım gitmiş. Lamar sen bir köpeksin biliyorsun değil mi bunu? Gel gel. Şerefsize bakın dostlarım. En yakın arkadaşım bile şu an bana saldırıyor. Sen beni döveceğini mi sandın lan? Lamar şerefsizi. Yumruğu yersin kafana. Lan tek tek gelin oğlum, tek tek gelin. Tek tek gelin. Lamar bile bana saldırıyor şu an dostlarım. Anlamadım bir sebepten dolayı. Hem de bıçakla. Ulan insan kardeşine bıçakla saldırırım lan şerefsiz Lamar. Bak bu dayı da bana saldırıyor. Dostlarım silahlarıma bir şey oldu. Silahlarım gitti. Ne yapacağım? Vallahi silahlarım gitti, dur. Lamar'ın bıçağını aldım, dur. Lamar'ın bıçağını alayım gel. Gel ağzına vurdum kaç. Ulan Lamar yakıştı mı lan sana Lamar? Dostlarım en yakın best friend'im bile bana saldırıyor. Lan yürü lan. Takarım bıçağı. Takarım bıçağı. Yürü git. Lamar niye bana saldırıyor oğlum? Arabam nereye gitti? Arabamı çalmışlar. Dostlarım arabamı çalmışlar. Bir dakika şu dayının arabasını alacağım. Benim bir şekilde gerçekten bana saldırmayacak bir insan bulmam lazım. Kim olabilir? Ee, Jimmy. Jimmy Michael. Bir dakika. Michael'ın evine gidiyorum. Michael'ın evine, Michael'ın evine. Abi yürüyün hızlıca Michael'ın evine gidelim. Abi Lamar da bana saldırıyor. Lan en yakın arkadaşım Lamar bile bana saldırıyor. Lan bir dakika, Galerici abla kesin bana saldırmaz. Evet. Dostlarım biliyorsunuz, biliyorsunuz ki sürekli videolarımızda Galerici ablaya gidiyoruz. Araba al sat yapma. Ekranda şu an Galerici ablayı görüyorsunuz. Galerici abla kesin bana saldırmaz abi. Dur Galerici abladan yardım isteyeceğim dostlarım. Durumum çok kötü şu an. Gidelim oradan belki bir araba falan da çalarım. Galerici abladan direkt yardım isteyeceğim. Durun abi gireyim şuraya. Abi gir galeriye gir. Kesin galerici abla bana saldırmaz. Ben ondan araba da alırım dostlarım. Kendime güvene alırım. Galerici abla da artık bana saldırıyorsa yuh diyeceğim yani artık. Abi şuradan direkt bir araba araba çalalım. Franklin bir şey yapalım. Yürü gir içeriye. Abla burada mısın abla? Ben Franklin. Abla bur...
Ne oluyor lan? Abla? Ne? Abla sen de mi?
Gebereceksiniz Franklin Bey. Gebereceksiniz Franklin Bey. Gebereceksiniz, artık bizden araba alamayacaksınız. Sizi öldüreceğim.
Abla sen de mi be abla? Ablanın elinde makinalı tüfek var dostlarım ve benim silahım yok. Onu öldüremem, az kalsın geberiyordum. Sen bekle lan şimdi. Gudubet karı sen bekle. Sen bekle gudubet karı. Gel dışarıya gel lan adam, sen dışarıya gel. Dışarıya gelemezsin değil mi? Korkarsın işte böyle. Dostlarım geliyor. Geberdin. Ölürsün böyle karı. Gebereceksin. Dostlarım çok büyük saygısızlık yaptı bana. Ben bu abladan bir sürü araba alıyordum. Beni tarıyor şu anda. Ne oldu? He? Silahını alacağım ben seni, bekle şimdi. Senin bir silahını da kendine gel. Dostlarım Galerici abla bile bana saldırıyor. Galerici abla bile bana saldırıyor. Çok kötü her şey. Abla üzgünüm. Galerici abla niye bana saldırıyor? Ben delireceğim. Kim? Michael'ın evine gideyim dostlarım. Yok yani herkes, onlar da kesin bana saldırır. Niye bana herkes saldırıyor? Ben ne yaptım insanlara anlamadım ki. Vallahi anlamadım ya. Yürü Franklin bas yardır oğlum. Yardır, herkes bana saldırıyor dostlarım. Bana saldırın, tarayacağım artık. Ben de orta parmak yapacağım. Abi dur direkt şimdi abi ben direkt ben Michael'ın evine gideceğim dostlarım. Bu iş iş hayır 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 konuşamadım. Hiç hayra alamet bir iş değil. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Arkamdan bakın beni yüz seksen kişi kovalıyor. Bu arada araba da güzelmiş dostlarım. Galeriden bu arabayı aldım, yapacak bir şey yok. Aldık ama artık yani zaten kendimizi korumak için aldık. Bak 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 orta parmak yapıyor bak, saygısıza bak. Görüyor musunuz bak orta parmak çıkarıyor. Ulan saygısız. Oğlum iki yüz kişi geliyor lan peşimden. Şuraya bakın abi, haritaya baksanıza herkes bana bak. Bak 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 beni takip ediyor bak. Baba bak bak bak. Bak arkadan vuruyor. Allah! Ulan şerefsizler. Ulan şerefsizler. Ha, ben ne yapacağım bunlarla ya? Niye böyle oluyor dostlarım? Kesin rüya görüyoruz bak, kesin. Kesin şu an bir rüyanın içindeyiz. O kadar silah patlattık. Bir şey yaptık. Polis bile gelmiyor dostlarım bakın. Normalde yüz seksen kere polis gelmesi gerekiyordu. Polis bile gelmiyorsa biz kesin şu an bir rüyanın içindeyiz. Şimdi direkt ben amacım bir Michael'ın evine gideceğim. Bakalım orada da bana saldırıyorlar mı? Biliyorsunuz geçen benim dostlarım kimseyi dışarıda bulamayınca ben Michael'ın evine gitmişim. Jimmy ile hani aramız iyiydi. O yüzden bir daha bir gideceğim bakalım. Belki başıma bir şey gelmez orada. Belki insanlar bana saldırmaz. Hocam açın yolu, açın hocam. Hocam yolu açın. Kaos modu yemin ediyorum. Bak herkes bana orta, orta, <laughs> orta parmak yapıyor. Delireceğim. Abla çık yoldan, çık abla çık yoldan. Bak nasıl saldırıyorlar. Bak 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 bak. Delireceğim şimdi. Bir dakika dostlarım. Bu sefer direktman e, Michael'ın evine girmeye çalışacağım. Bakalım Michael'ın evinde bana saldıracaklar mı? Bunu merak ediyorum. Yani burada da bana saldırıyorlarsa çok büyük sıkıntı var dostlarım. La Jimmy orada. O Jimmy mi? La vallahi Jimmy. Allah! Lan füze atıyor bana lan Jimmy, mal mısın? Bana füze atılır mı? Dostlarım Jimmy'ye bakın. Çatıda bana füze atıyor. Oğlum manyak ruh hastasına bak. Lan Jimmy niye böyle yapıyor? Oğlum bana niye herkes saldırıyor? Ben ne yaptım hissi? Ben insanlara ne yaptım dostlarım? Gerizekalı. Niye bana füze atıyorsun? Mal mısın sen Jimmy? Durun dostlarım. Öldü mü? Vallahi Jimmy'yi öldürdük galiba. Jimmy ne yapayım? Bana füze atıyordun oğlum. Manyak mısın sen? Bana niye füze atıyorsun? Dostlarım öldü Jimmy. Bir dakika vallahi öldü. Bir dakika dostlarım Jimmy, Jimmy iyi mi bakmam lazım. Ben Jimmy'yi öldürmek istememiştim ama dostlarım Jimmy bana saldırdı yani. Ben ne yapayım? Oğlum niye herkes bana saldırıyor ya? Ben ne yaptım insanlara? Bir dakika bir yukarıya çıkacağım dostlarım. Yukarıya çatıya çıkabilir miyim ki acaba? Bir deneyelim mi çatıya çıkmayı? Bekleyin bir deneyeceğim. Bak Michael da dostlarım beni kızdırma lan diye bana mesaj attı. Görüyor musunuz? Bak Michael da dostlarım mesaj attı. Bir dakika ben şu yukarıya çıkıp geliyorum. Heh tamam çatıya çıktım. Bakın Michael da bana mesaj gönderdi. Vallahi bir şeyler oluyor dostlarım. Şuradan da çıkayım yukarıya. Ah ulan Jimmy, ah ulan Jimmy. Ben seni öldürmek istememiştim kanka. Vallahi seni öldürmek istememiştim ya. Ama ne yapayım dostlarım, bana füze sıkıyordu yani. Bana füze sıkan bir insana ben de gül mü at vereyim ya, ne yapayım? Yani yapabileceğim bir şey yoktu dostlarım. Ne oluyor lan? Bir dakika, Tracy'nin sesini duydum. Duydunuz değil mi siz de? Onlar da mı bana saldıracak? Oğlum bir yerden birisi bana silah mı sıktı az önce? Ne oluyor lan?
O ne? Lan Amanda abla ne yapıyorsun? Ölüyorum. Dostlarım ölüyorum, durun. Amanda abla bana niye sıkıyor? Oğlum Amanda abla bana niye fırlatıyor öyle? Lan ne oluyor lan? Lan iki tane Amanda var. Tracy! Dostlarım Tracy'ye vurdum, hayır. <laughs> Abi ne oluyor, niye? Michael arıyor. Michael arıyor, bir dakika dur, Michael arıyor. E, e, efendim, efendim Michael.
Karımı ve kızımı niye öldürdün lan Franklin? Seni var ya bitirdim oğlum. Çabuk Trevor'ın evine gel Franklin. Çabuk Trevor'ın evine gel.
Niye bağırdı ki bu böyle, anlamadım ben. Trevor'ın evine gel, gel dedi de ben öldürmedim, ben konuşmaya geldim. Ulan kızım karım bana ta tarıyordu beni silahla dostlarım, ne oluyor ya? Ben anlamadım abi, ne oluyor? Lan Amanda'ya bakın dostlarım, ben iki tane Amanda ne alaka onu anlayamadım. Lan bu niye havai fişek fırlatıyor dostlarım, öldürmek zorundayım, üzgünüm. Kendi canım daha önemli. Bütün Michael'ın ailesini öldürdüm ama vallahi bak gerçekten şunu söyleyeyim dostlarım, ben burayı öldürmeye gelmedim insanları. İnsanlar kendi bana saldırıyor. Bir dakika, Michael beni arayıp çabuk Trevor'ın evine gel dedi. Trevor'ın evine mi gideceğim? Gideyim mi dostlarım? Abi Trevor'ın evine gidiyorum, durun. Durun abi, direkt Trevor'ın evine gidiyorum. Tracy arabanı alacağım, üzgünüm dostlarım. Eski sevgilim Tracy'yi öldürdüm ya. Of ya. Ananı avradını, ne oluyor lan?
La buraya bak lan. Bu orta parmağı görüyor musun oğlum? Bu orta parmağı sana gitsin, gel lan buraya.
Ya abi beni bir salın be kardeşim abi ya. Abi bak sana bak şimdi sana var ya bak boydan nitro gireceğim abi, bak çık şuradan. Abi sen niye bana böyle yapıyorsun? Abi durun Allah ya, bana saldırmayın artık. <laughs> Dostlarım çok korkmaya başladım. Bir dakika, Michael'ın ailesi gitti. Bir dakika, Michael beni Trevor'ın evine çağırdı abi. Michael beni Trevor'ın evine çağırdı. Orada ne olacak çok merak ediyorum. Michael beni arayıp beni direktman Trevor'ın evine çağırdı. Baba yardır. Yardır, insanlar bana saldırmadan yardırmam lazım dostlarım. Yani şu an bu videoda inanın bana ne oluyor, ne bitiyor, niye böyle oluyor bilmiyorum. Ben bu videoyu normal bir video olarak başlayacaktım. Bir anda dışarıdan insan sesleri geldi. Bana saldıran bir sürü insan vardı ve onları öldüreyim derken tüm yakınlarımı öldürüyorum şu anda. Lamar'ı öldürdüm. Tracy öldü, Amanda öldü, Jimmy öldü. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Arkamdan beni hala kovalıyorlar. Abi durun gidiyorum. Bekleyin dostlarım. Direkt ben şimdi Trevor'ın evine gideceğim. Bakalım orada başımıza neler gelecek. Bak bazı insanlar benden kaçıyorlar. Tamam mı? Bazı insanlar benden kaçıyorlar. Bazı insanlar bana sıkıyorlar. Saldırıyorlar. Hani bunun niye sebep sebep olduğunu bilmiyorum. Niye böyle olduğunu bilmiyorum. Bak arkamdan biri bana orta herkes orta parmak yapıyor. Bu rüya gibi bir şey dostlarım. Sanki Franklin bir kabus görüyor gibi bir şey yani. Neyse Tracy'nin arabayı da biraz parçaladık. Allah rahmet eylesin Tracy diyoruz buradan. Jimmy de gitti dostlarım. Vallahi en yakınları öldürdük. Araba ters döndü. Ya artık orta parmak yapmaz mısınız be kardeşim ya? Yapmayın abi ya bak. Yaşından başından göbeğinden utan ya. Bak abi delireceğim. La bir salın lan beni. Abi uzun limuzinler falan geliyor. Vallahi dostlarım yok, bu bir rüya yani. Dur bir kendimi çimkireyim bakayım. Abi rüya mı diyeyim anlayamıyorum ki ya. Herhalde rüya dostlarım. O kadar atıyorum ama uyanmıyorum. Neyse ben Trevor'ın evine gideyim sizlerle. Bakalım Michael'ın derdi neymiş dostlarım. Beni telefonla aradı, bağırdı bağırdı. Beni Trevor'ın evine çağırdı. Şu an Trevor'ın evine geldim. Vallahi geçen bölümde de Trevor'ın evine gelmiştik. İşler işi iyi gitmemişti. Trevor bir yere gitmişti. Oradan sonra kafayı yemişti falan. Bakın şu an burada bana kimse saldırmıyor farkındaysanız. Yani ananı ağzımı açmış duydum. Wade, Wade geliyor lan, dur. Wade ne yapıyorsun? Dur Wade. Wade yapma dur. Wade seni öldürmek istemiyorum, yapma. Ne oluyor lan? Wade'i biri mi vurdu?
O kim? Saklan. La Wade'i biri öldürmüş. Lan bu temizlikçi abla değil mi Trevor'daki temizlikçi abla? Trevor'ın evindeki. Abla dur, ne yapıyorsun? Lan abladan iki tane var. Abla derdin ne senin? Niye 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 Wade'i niye sıktın?
Ya kuzum saat olmuş dokuz. Evde yumurta yok. Yani evde yumurta yok. Ben yumurtayı nereden bulacağım?
Abla derdin bu olsun, yumurtayı nereden mi bulacaksın? Ben nereden bileyim onu? Abla Wade'i niye öldürdün? Ceva- sorunun cevabını ver. Wade'i niye öldürdün?
Yumurta yok çünkü. Yumurtayı kim alacak eve? Ben mi alacağım? Bütün insanlar yumurtalar için çalışırlar yavrum. Yumurta olmadan hiçbir şey olmaz. Yumurta yemeden insan bir kere protein alamaz, tamam mı yavrum benim? Yumurta yiyeceksin ve döveceksin. Ha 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 ha.
Ya abla bir yürü git ya. Ablayı vuramıyorum dostlarım. Ablayı sıkamıyorum oğlum, bu ne? Buna sıkabildim. Lan bir dakika, evden müzik sesleri geliyor. Evden dostlarım, evden müzik sesleri geliyor. Lan ne yapıyoruz içeride? Aa, E'ye bastı, içeriye gir çıktı. Lan ne yapıyoruz? Trevor, Michael ne yapıyoruz? Tövbe bismillah. Şu müziği kapatın lan. Dur. E'ye bastı, müziği durdur. Bastım. Durdu.
Lan! Franklin ne yapıyorsun? Niye müziğimizi kapattın? Yumurta nerede?
Ya Trevor ne yumurtası? Siz kafayı mı yediniz? Ne oluyor? Ben neredeyim dostlarım? Ben nasıl bir rüya mı lan bu? Ne oluyor ya? Ne yumurtası oğlum? Siz niye donmasınız? Beni niye buraya çağırdın Michael?
Çünkü kızımı, karımı ve oğlumu öldürdün Franklin. Ve bunu sadece bir yumurta için mi yaptın? Gerçekten mi?
Ya ne yumurtası Michael? Siz manyak mısınız? Kafayı mı sıyırdınız? Ruh hastası mısınız? Bir dışarıya gelin, bir konuşalım biz sizle, bir dışarıya bir gelsenize. Ya abicim bak şimdi olanları size anlatıyorum, tamam bak. Herkes bana saldırıyor. Niye saldırıyor bilmiyorum. Yani yolda gören herkes benim bana saldırıyor. Bak Michael, ben senin evine gittim, tamam mı? Evine gittikten sonra Jimmy var ya oğlun, bana R P G ile füze fırlattı. Onu vurmak zorunda kaldım. E sonra alttan Tracy geldi kızın. O da elinde bir tane makinalı tüfekle tarıyordu beni. E karın, iki tane karın vardı ya, iki tane ya. Abla a, Trevor şu hizmetçiden iki tane gördüm. Bak hizmetçide bak, elinde makinalı tüfek var. Görmüyor musunuz?
Olabilir Franklin. Yumurta için herkes herkesi öldürebilir. Değil mi Michael? Yani bunda bir sorun görmemen lazım. Olmaz T. Hiçbir şekilde olmaz. Benim kızımı, karımı ve çocuğumu bir yumurta için öldüremez kimse. Bunun bedelini ödeyeceksin Franklin. Son bir sözün var mı evlat? Tek gözümü kapadım. Seni şimdi öldüreceğim.
Ya Michael, Allah'ım çıldıracağım. Beni niye öldürüyorsun? Ne oldu? Ben ne yaptım size? Trevor şuna bir şey söyle, beni öldürmesin ya.
Yapma Michael! Yapma! Bir yumurta için kimseyi öldüremezsiniz. Yok hayır, ben öyle dememiştim. Bir yumurta için herkes öldürebilir herkesi. Öldür Michael!
Michael öldürme Michael, şerefsiz mi, öldürme, öldürme, yapma Michael, dur. Abi delirmiş bunlar dostlarım, yok ben ben bir rüya gördüğümü hissediyorum. Bunlar kafayı sıyırmışlar. Michael vallahi konuşabiliriz, dur ya. Michael bir konuşsak olmuyor mu?
Olmaz Franklin! Öleceksin!
Ölmeyeceğim ya, ölmeyeceğim. Beni zorlamayın bak bak ben seni vurmak istemiyorum Michael bak. Bak seni de öldürmek istemiyorum. O dostlarım Michael'a vuramıyorum lan. Michael'a niye vuramıyorum? Hayır. Abi Michael'a vuramıyorum. Michael beni tarıyor ama. Bir dakika araba bul, bekle. Yok abi şu an ben net bir kabus görüyorum dostlarım. Başka bir açıklaması olamaz. Ben bir kabus görüyorum. Şimdi Michael'a kendi ne yapacağını, ona ne yapacağımı göstereceğim. Lan burada polis birilerini kovalıyor. Ne oluyor ya? Delireceğim dostlarım, bekleyin. Ben bir araba bulayım da şimdi bir Michael'ı bir paramparça edeyim, bekleyin. Lan köpek de geliyor bana saldıracak. Herkes bana saldırıyor ya. Bu köyde daha az dostlarım ama bu köyde daha az insan bana saldırıyor fark ettiyseniz. Herkes bana saldırmıyor. Onu bir anladım yani. Bir dakika Michael nerede? Lan ne oluyor? Lan nereye kaçıyorsunuz lan? Donla nereye kaçıyorsunuz?
Hayır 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 sakın. Sakın sıkmayın lan, onları sadece ben öldürebilirim. Abi Franklin'e Tre- Michael'la Trevor bir yere kaçıyor dostlarım, bekleyin. Şu polisleri bir etkisiz hale getireyim. La durun, yapmayın lan, insanlara ne sıkıyorsunuz? Bırakın. Abi dur, Michael başka bir yere, Trevor başka bir yere gidiyor. Delireceğim şimdi. Michael dur. Nereye gidiyorsunuz lan? Trevor nerede? Trevor da oradan kaçıyor. Michael atla şu arabaya. Dur Michael bekle bir, atla şu arabaya. Michael buraya gel. Michael Allah'ım delireceğim. Bu nasıl bir video ya? Bu nasıl bir video ya? Michael tren çarpacak oğlum, dursana. Michael dur oğlum, dur kuzum dur. Yavru kuşum dur. Michael tren çarpacak, kaç. Michael kaç. Michael hayır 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 Michael. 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 Hayır. Michael hayır. Michael öldü. Dostlarım Michael'a tren çarptı, hayır. Michael'a tren çarptı. Ben dedim ama, ben söyledim, dur Trevor'ı yakalayayım bari. Ben dedim ama dostlarım Michael ölecek diye. Adama tren çarptı. Yumurta mumurta deyip deyip duruyorlardı. Adama tren çarptı. Bir dakika, Trevor'ı bulabilecek miyiz? Trevor nerede acaba? Dur bari Trevor'ı bulayım dostlarım. Abi bari Trevor'ı bulayım. Orada mı lan? Buldum. Trevor. Trevor buraya gel. Trevor kaçma, dur Trevor. Abi Trevor niye kaçıyor benden? Aha dur geliyor. Aha dur geliyor. Trevor gel. Trevor gel, tamam Trevor kaçmıyor. Trevor, dur, alacağım seni oradan. Bekle Trevor. Bekle kuzum orada. Atla oradan gel. Atla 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 atla. Michael gitti dostlarım ama Trevor bana saldırmıyor şu an. Bak geliyor. Ulan donla gezilirim, ayaklarını pislenecek. Gel. Gel bin arabaya. Lan arkaya niye bindin mal? Trevor arkaya niye bindin?
Soru sorma Franklin. Evime götür beni.
Evine mi götüreyim? Tamam dur seni evine götüreyim. Abi neler oluyor ya? Lan dur Trevor nereye iniyorsun? Abi çıldıracağım. Abi Trevor bunu sen istedin. Trevor bunu sen istedin. Bugün G T A beşteki herkesi öldüreceğim. Bunu sen istedin Trevor. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Michael gitti. Trevor da gitti. Herkes benden nefret ediyor dostlarım. Kimse beni sevmiyor. Şu şerefsiz bir dakika. Bak bak bak. Oğlum sıkmayın lan diyor. Defolun gidin oğlum. Orta parmak. Oğlum sal lan beni. Sal lan beni. Abi bak. Bak kaşınıyorsunuz ha. Geber. Ne yapacağız dostlarım? Herkesi öldürdük. İnsan kalmadı oyunda. Oyunda yemin ediyorum insan kalmadı. Michael gitti. Trevor da gitti. Wade de gitti. Hizmetçi kadın bile öldü dostlarım. Ne yapacağız biz şimdi anlamadım. Harbiden hiçbir şey anlamadım ya. Durun bari şu Trevor'ın evine gideyim. Bekleyin, Trevor'ın evine gideceğim. Abi gir şuradan. Gir dur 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 dur. Hocam bak bana yapmayın, durun bak. Bana saldırmayın bak. Abi köpek geliyor. Oğlum gidin lan, yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin be, yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Trevor ölmedim, nasıl arıyor beni? Bir dakika. Bu araba. Dostlarım bu araba Omega'nın. Geçen bölüm bizim rüyamıza giren, dünyanın sonunu getirmek isteyen adamın arabası Omega. Hatta ben bu arabayı sürmüştüm dostlarım. Mount Chiliad Dağı'na, yani Los Santos'taki en yüksek dağa sürmüştüm. Ekranda görüyorsunuz dünkü videoda. Ve oraya gittikten sonra arabanın içindeyken E tuşuna basmıştım ve dostlarım dünyaya meteorlar yağmıştı. O bu araba. Bir dakika, Omega içeride olabilir mi? Abi etrafa dikkatli bakmam lazım, bekleyin. Omega çık lan dışarıya. Bu sefer Omega'yı öldüreceğim dostlarım. Omega benim rüyalarıma giriyor. Hayatımı bozdu. Evin içinde mi? Bir dakika, Omega Omega'ya bir bakacağım evin içinde mi diye. Bir dakika, evden gitar sesleri geliyor lan. Eve girdim. Omega!
Franklin delisin. Sen bir delisin.
Franklin delisin. Sen bir delisin. Yumurta yemişsin. Ağzın kokuyor. Yumurta yemişsin. Ağzın kokuyor. Niye yedin Franklin? Niye yedin Franklin yumurta? Yumurta niye yedin Franklin? Yumurta yemişsin. Ağzın kokuyor. Niye yedin Franklin yumurtayı? Niye yedin bakalım oğlum? Niye yumurta yedin Franklin?
Ya Omega, niye benim kafamı bozuyorsun? Neden bana bunları yapıyorsun? Ben ne yaptım sana ben? Bırak artık peşimi.
Bırakamam Franklin. Seni çok seviyorum. <laughs> Bırakamam peşini peşini. Seni çok seviyorum. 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 Işıklar kapansın Franklin.
Hayır! Hayır.